Saller baskın!
Varlığına! Varlığına! Birliğine! Birliğine! Ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız! Ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız! Ol deyince olduran! Ol deyince olduran! Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran! Gönüllerimizi iman nuruyla dolduran! Allah'a! Allah'a! Kur'an'a! Kur'an'a! Vatana! Vatana! Millete! Millete! Bayrağa ve silaha yemin olsun! Bayrağa ve silaha yemin olsun! Şehitlerin! Şehitlerin! Gazilerin! Gazilerin! Ve başbuğum Alparslan Türkeş'e yemin olsun! Ve başbuğum Alparslan Türkeş'e yemin olsun! Ülkücü Türk gençliği olarak! Ülkücü Türk gençliği olarak! Komünizme! Komünizme! Faşizme! Faşizme! Siyonizme! Siyonizme! Emperyalizme! Emperyalizme! Ve her türlü bölücülüğe karşı! Ve her türlü bölücülüğe karşı! Mücadelemiz! Mücadelemiz! Son nefes! Son nefes! Son nefes! Son nefes! Son damla! Son damla! Kana kadardır! Kana kadardır! Mücadelemiz! Mücadelemiz! Milliyetçi Türkiye'ye! Milliyetçi Türkiye'ye! Kızıl Elma'ya kadardır! Kızıl Elma'ya kadardır! Mücadelemizde! Mücadelemizde! Hiçbir engel! Hiçbir engel! Tanımayacağız! Tanımayacağız! Yılmayacağız! Yılmayacağız! Yıkılmayacağız! Yıkılmayacağız! Başaracağız! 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 Allah Türk'ü korusun ve yüceltsin. Amin! Ey Türk! Ey Türk! Üste mavi gök çökmedikçe! Üste mavi gök çökmedikçe! Altta yağız yer yarılmadıkça! Altta yağız yer yarılmadıkça! Senin ilini ve töreni kim bozabilir? Senin ilini ve töreni kim bozabilir? Ey Türk! Ey Türk! Titre ve kendine dön! Titre ve kendine dön!